Yani kocanın eski sevgilisi birdenbire markette karşısına çıkıyor.
Aynen.
Hem de senin mahallede.
Hayır, anlamadığım bir şey var. Kadın çok zenginmiş. Fakat markete hizmetçisini yollamıyor, kendisi gidiyor.
Aynen.
O sırada kayınvaliden onu görüyor ve ağzından kaçırıyor. Gelinim diyor. Belli ki bir söz kesme olayı olmuş.
Aynen.
Ve seni ondan uzaklaştırmak istiyor.
Bravo anne, şahane gidiyorsun.
Ve oğlunun da ne durumda olduğunu hiç merak etmiyor.
Üstelik oğlunun başında çok büyük bir dert var.
Çok büyük bir dert var. Çünkü Biricik hamile.
Evet, olabilir.
İnandınız mı? <laughs> Ya canikolar, siz kadınlar ne zayıf yaratıklarsınız. Ne olmuş eski sevgilisini gördü diye. Birbirinize güvenmekten korkmayın.
Babamı dinledim ama annemin dediğini yaptım. Alo Zehra anneciğim.
Efendim canım.
Biriciği verir misiniz lütfen?
Biricik benim yanımda değil ki yavrum.
Orada olduğunu biliyorum.
Ya gerçekten bizimle beraber değil kızım.
Vallahi ekmek Kur'an çarpsın yengecim, benle değil ya. Vallahi benle beraber değil. Dün gece gitti o zaten.
Bana soyadını, ana ya da baba adını söyleyebilirsen ben müşteri hizmetlerinden numarasını bulabilirim ablacığım. Sen hiç merak etme.
Ya Candan, ne yapacaksın sen Biricik'in soyadını ya? Anasının babasının adından sana ne kızım?
Medeni cesaretine hayranım Caniko. Hadi bir adım daha at, onu gece yatısına kalmaya ikna et. Ateşle barutu yan yana getirelim, bakalım ne olacak. Hala bir çekim gücü varsa yapacak bir şey yok. O zaman benim sana önereceğim çok iyi bir boşanma avukatı var.
Asaletinle ve kalitenle döv onu. Unutma, sen bir annesin, oysa o sadece bir kadın. Bu avantajını kullan.
Candan, sen ne yaptın ya? Niye Biricik'i akşam yemeğine davet ettin?
Alo Candan abla. Bütün evine cıncık gibi yaptım. Ha. Anadolu mutfağında masana serdim. Benim kuru fasulyemi beğenmemek neymiş görsün Biricik Hanım.
Tamam canım, ben de çıkıyorum zaten. Yani işte böyle kocamın geçmişte ne haltlar yediğini öğrenmek hakkım diye düşünüyorum. Ay kusura bakmayın Sabahat Hanım, benim derdimden sizin derdinizi dinleyemedim. Buyurun.
Yok canım, benimki öyle büyük bir dert değil. Şimdi bizim Enes var ya, erkek çocuk erkek çocuk diye tutturdu. Diyorum ki Yankı bir süreliğine bizimle yaşasa. Böylelikle Enes de kız çocukların kıymetini bir anlasa. Geçici bir süre. Yani sizden Yankı'yı evlatlık istiyorum.
Verdim gitti. Saçmalamayın Sabahat Hanım, gidiyoruz. Buyurun.